Bu emekçileri hoş geldiniz diyorum. Burada bulunan sivil toplum kuruluşları ve baromuzun kıymetli emekçileri hoş geldiniz diyoruz. Bildiğiniz üzere sarayda gerçekleşen bir tecavüz vakası üzerine yapılan çalışmadan dolayı şu an hazırladığımız basın metnimizi Avukat Zeynep Demir okuyacak. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Çok sağ olun.
Basına ve kamuoyuna 4 Ocak 2023 tarihinde Van ili Saray ilçesi İran ülkesi sınırında Afganistan uyruklu LM isimli göçmen kadının iki asker tarafından cinsel saldırıya maruz kaldığı bilgisi basına ve kamuoyuna yansımıştır. Askerlerin cinsel saldırısına maruz kalan LM'nin göçmen olarak yasa dışı yollarla Türkiye'ye girdiğinin tespit edilmesi üzerine kolluk görevlilerince yakalanmış, yakalanan düzensiz göçmen grubuyla birlikte ulusal koruma ve benzeri hiçbir hukuki işlem yapılmaksızın pushback geri itme yöntemiyle hukuka aykırı olarak sınır dışı edilmek üzere askerler refakatinde İran ülkesi sınırına götürülmüştür. Sınıra doğru götürülen göçmen kadın LM ve beraberinde bulunan düzensiz göçmen grubunun üst araması askerler tarafından insanlık onuruna aykırı olarak cinsel tacize varan yöntemlerle yapılmıştır. Düzensiz göçmen grubunu sınıra götüren iki asker, LM'yi gruptan ayırarak cinsel saldırıda bulunmuştur. İki askerin cinsel saldırısına maruz kalan göçmen kadın sınır dışına itildikten sonra kendi imkanları ile sınır jandarma karakoluna gelerek kendisine cinsel saldırıda bulunan askerlerden şikayetçi olmuş ve iki askeri teşhis etmiştir. Yürütülen soruşturma kapsamında asker olan iki şüpheli cinsel saldırı suçlaması ile 04.01.2023 tarihinde tutuklanmıştır. İlgili savcılıkla soruşturma dosyasında gizlilik kararı alınmıştır. Alınan bu gizlilik kararı soruşturmanın amacının tehlikeye düşeceği endişesinden ziyade dosyanın kamuoyundan saklanması amacı taşıdığı aşikardır. LM'nin yaşadıkları ilk olmayıp bulundukları ülkelerden savaş başta olmak üzere çeşitli sebepler sonrasında Türkiye'ye gelen göçmen kadınlar başta cinsel saldırı olmak üzere birçok hukuksuzluğa maruz bırakılmaktadır. Savaş mağduru göçmen kadınlar sığınmaya çalıştıkları ülkede hem erkek egemen düzeninin hem de bunun en büyük kaynağı iktidarların pençeleri arasında sıkışıp kalmaktadır. Kadına yönelik taciz ve tecavüzün sistematikleştiği erkek egemen sistemini besleyen ana sebeplerden biri ülkedeki mültecilik koşulları olup bu koşullara sebebiyet veren politik duruşun bir an önce terk edilmesi gerekmektedir. Belirtmek gerekir ki tüm yakıcılığıyla devam eden kadına yönelik şiddet toplumsal bir sorun olup bu konuda göçmen politikası ile getirilen hukuka aykırı uygulamalar ve toplumsal olarak üretilen göçmen düşmanlığı gibi sebepler nedeniyle göçmen kadınlar da kadına yönelik şiddet biçimlerine maruz bırakılmaya daha açık hale gelmiştir.